Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kalem tanıtımı videosu yapacağız. Haydi başlayalım. Burada Fatih'in bir tane My Color Türkiye sarı kalem. Burada Faber-Castell'in kalemi. Burada da aynı şekilde Fatih My Color pembe boyama kalemi. Burada siyah arka arka olan Eco'nun kalemi, yani Faber-Castell. Fatih My Color Set böyle bir kırmızı kalemi. Burada da aynı şekilde Eco Big Color Faber-Castell. Burada da yine aynı Eco Big Color Faber-Castell. Bakın, şu ikisini karşılaştırıyorum. Bu kuru boyası. Bu da keçeli boyası. Yani ikisi de Faber-Castell. Burada da böyle bir kalemimiz var. Fatih My Color boyama seti. Burada da pembe bir kalemimiz var. Faber-Castell'in. Burada da harika bir simli kalemimiz var. Yani tükenmez. Bu kadar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve benim bildirimlerimi açmayı unutmayın. Bildirimlerimi açarsanız hayatınız kolaylaşır ve benim videolarımızı hemen izleyebilirsiniz. Bay bay.